Ki bize Osmanlı Devleti'nde taşra teşkilatı ile ilgili hangisi söylenemez? Bakalım. Eyaletler vergilerini ödeme şekline göre salyaneli, salyanesiz olarak iki kısma ayrılmışlardır. Doğru hocalarım. Şöyle ki biz eyaletleri aslında vergileriyle de bağlantılı olarak, merkeze yakın uzak olmasıyla da bağlantılı olarak ikiye ayıracağız. Salyane kelime anlamı olarak yıllık demektir. Yani yıllıklı eyalet. Salyanesiz ise aynı mantık yıllıksız olan eyaletler. Yıllıklı olan eyaletlerde iltizam sistemi uygulanır. Neden? Çünkü iltizam sisteminde biz bir yıllık vergiyi peşin olarak alıyoruz. Tamam. Bundan dolayı da Salyaneli ismi yani yıllıklı ismi verilmiş. Merkeze uzak olan eyaletlerde, buraya uzak diye de yazalım. Salyanesiz eyaletlerde ise tımar sistemi uygulanır ve merkeze yakın olan eyaletlerdir. Tımar sistemini hatırla. Devlet kendine ait olan tarım arazilerini köylüye dağıtıyor. Köylü tarımını yapar, karşılığında vergisini öder. Alınan vergilerle bir, asker yetiştirilir. İki, memurların maaşları ödenir. Bak merkeze para gitti mi? Gitmedi. Memur maaşları ve asker için hatta cebeli adı verilen askerler yetiştirilecek. Parayı harcamış olduk. O zaman burada da yıllıksız olmuş oldu. Yani merkeze vergi göndermedi. Bu bilgi doğru. Bursa'ya bakıyorum. Hem adaletin sağlanmasından hem de kazaların idari yönetiminden kadılar sorumludur. Doğru. Hocalarım özellikle şu özelliğine çok dikkat edin. Bakın kadı evet yargıçtır. Bunu hepiniz biliyorsunuzdur. Ama aynı zamanda bu adam ne iş yapıyormuş? Kazaların yönetiminden sorumluymuş. Devam edelim. Vergilerin düzenli toplanmasından şehremini sorumludur. Yanlış. Şehremini Osmanlı Devleti'nde İstanbul'daki görevlilerden bir tanesidir. İstanbul'un belediye işlerinden sorumludur. Zaten şehremini dediği zaman şu emin kelimesi memur anlamına gelir Osmanlı Devleti'nde. Şehrin memuru yani belediye başkanı, adam orada oturup şehirle ilgili düzenlemeleri gerçekleştirecek. Bugünkü belediye başkanı gibi. Cevabımız Ceyhan olur. Vergilerin düzenli toplanmasını sağlayan da kadıdır bu arada. Tamam. Devam edelim. Eyaletlerin yönetiminden beylerbeyi sorumludur. Ve Paşa Sancağı adı verilen yerde ikamet ederler. Doğru. En yüksek yönetim birimimiz eyalet ve onları kim yönetiyormuş? Beylerbeyi. Edirne'ye bakıyorum. Salyaneli eyaletlerde iltizam sistemi uygulanmıştır. Zaten A seçeneğinin doğru olduğunu biliyorsan Edirne'yi de yakalarsın. Aha da burada bahsettiğimiz olay. Böylece cevabımız C seçeneğine gider.